Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi bu kısa zaman diliminde gerek bölgemizi ilgilendiren önemli ayrıntıları size aktarıyoruz, gerekse yerelde yine etkili bulunduğumuz ayrıntılarla size geliyoruz. Bir iki günden beri Türkiye internete düşen iğrenç bir görüntü ile çalkalanıyor. Ana haber bültenlerinde bu görüntünün ayrıntılarına yer veriliyor. Bu görüntüler üzerine başta insan hakları olmak üzere toplumun her kesiminden ciddi, amansız ve etkili eleştiriler de geliyor. Konu şu: Eskişehir'de bir üniversite öğrencisi, hay üniversite öğrencisi olmaz olsaydı, boyun devrileydi de o işkenceyi o kediye yapmaz olsaydın, internete işkenceyle kediyi öldürmeye çalışan, daha doğrusu işkenceyle kediyi öldüren üniversite öğrencisinin akıl almaz e, ayrıntıları, akıl almaz işkence yöntemleri düştü internet e, ortamına. Bunu da Türkiye iki günden beri konuşuyor. Bir öğrenci aklı başında, hele hele üniversitede gibi eğitimin, öğretimin son safhasında yer alan bir öğrencinin böyle bir akıl almaz işkenceyle bir kediyi katletmesi, bundan keyif alması, zevk alması, bunu internet ortamında efendime söyleyeyim anlatması, akıllara şu soru geliyor. Ya üniversitelerde biz insan yetiştiremeyeceğiz mi? Bu üniversitelerde akademisyenler, bilim adamları, profesörler, doçentler ne iş yaparsınız kardeşim? Yazık, günah değil mi? Yani bu insan aklından zoru yok. Baktığınız zaman standart, orta akılla yaşayan bir üniversite öğrencisi. Bu öğrenciyi yetiştiren öğretmenlerin, eğitimcilerin, akademisyenlerin ve profların, üniversitedeki hocaların hiç mi suçu yok? Biz matematikçi yetiştiriyoruz. Efendime söyleyeyim, kimyager yetiştiriyoruz, mühendis yetiştiriyoruz. Ama insan yetiştirmiyoruz. İnsan, sevmesini bilen, araştıran hassasiyetleri, duyarlılıkları ve vicdan sahibi kimlikler, kişilikler maalesef her geçen gün azalıyor. Üniversite öğrencilerine biz e, normal şartlarda öğrenim veriyoruz. Coğrafya, tarih, işte bilimin akıl almaz alanları ile ilgili e, öğretileri öğretiyoruz. Ancak insanlığı öğretmiyoruz. Eskişehir'de üniversite öğrencisinin işkenceyle kediyi keyif alarak öldürmesi bize bunu gösteriyor. Maalesef insan yetiştirmiyoruz, insan yetiştiremiyoruz. E, tabiatıyla ben bu üniversite öğrencisinin çok ağır biçimde en azından yaptığı suçun e, Türk Ceza Kanunu'nda karşılığı yoksa bile çevresinden sosyal anlamda üniversiteden en ağır cezanın verilmesi taraftarıyım. Yarın akşam tekrar buluşacağız.